Günaydın. Güzel bir Roma sabahından herkese günaydın. Hostelimden çıkıyorum. Köpekler burada şey yapıyorlar. Etrafı göstererek çıkayım. Aha da benim hostel. Şöyle kocaman bir bina. Şimdi burada gün galiba biraz geç başlıyor. Saat kaç oldu? Saat 10.30. Kahvaltı yapmak için çıktım da ben. Dediğim gibi sanırsam biraz geç başlıyor. Çoğu yer kapalı. Dün şuralar hep açıktı ama bunlar restoran olabilir. Şurada güzel böyle ayaküstü yenilen pizzalardan falan var. Onlardan yemek istiyorum bugün. Bir de şimdi kahvaltı kruvasan işte ne cappuccino içiyorlar ya şeyler, İtalyanlar. Onlara bakacağım. Ay bir uyumuşum, çok güzel uyumuşum. <laughs> Aşırı iyi uyumuşum. Gece iki kişi geldi. Yanıyor mu? Yanmıyor. Ama ben yine de geçeyim. Buranın şeyini de şimdi yolu atlar atlamaz duruyor ya hani böyle şeyler. <laughs> Adamlar. Bazı yerlerde ışık oluyor. Adamlar yine de duruyor. Anlamadım. Güzel. Medeniyet be. <laughs> Hindistan'dan sonra burası böyle bayağı şey temiz. Ama bana şimdi Instagram'da takipçiler demiş ki ay biz sefalet seviyormuşuz Roma yani. Burası da böyle biraz temiz yere git dediniz. <laughs> Geldik. Aa bu işte dünkü benzinci. Çok ilginç değil mi ya? Yolun kenarında böyle iki şeylik bir benzin istasyonu. Şu kadar minicik. Benzin herhalde. Aynen dizel diyor zaten. Fiyatlar yazıyor ama bilmiyorum. Arabam olmadığı için piyasayı bilmiyorum. Ah, hava çok güzel. Yani böyle bulutlu ama şey değil. Soğuk değil. Şey falan almadım zaten. Şal falan almadım o yüzden. Şimdi gidem de bir kahvaltımı yapayım. Christmas market baktım. Hiçbir şey yok. Bir Navona Meydanı mıydı? Orada sanırım gördüm. Oraya bir yürüyeceğim. Aşağı doğru oluyor. Oraya bir yürüyeceğim. Onun dışında buranın şeyi Christmas market olayı pek yok galiba. Yollar bomboş. Bakar mısınız? Bomboş.
Güzel bir kahve içelim. Şurada ileride Pompei diye bir mekan var. Gördüm dün. Ay, dünkü yediğim pizza ne kadar güzeldi değil mi? Ben şimdi bu güzel bir yerde pizza yedim. Başka ama şeyler falan pahalıydı yani, benim internette okuduğumdan daha pahalıydı. Ha, bir tane de uygulama var. Onu deneyeceğim. Too Good To Go diye çalıştırabilirsem orada da uygun fiyatlı ürünler bulup yiyorsun. Şimdi deneyeceğim. Bir bakmam lazım. Türkiye'de indirilmiyor zaten uygulama. <sighs> Bakalım bakalım bakalım. Etrafı göstereyim. Şu karşı yolda bir mekan var. Akşam belki oraya gelirim. Romasal şeyler. Aynen şu mekana gelebilirim. Karşıda. Şurası. Yollar bomboş. Ay. Kaç saat uyudum ben? Çok uyudum ya. 12 saat falan uyudum ama hala böyle uyuyacakmışım gibi. Kapının güzelliğine bakın. Bir tarihin içinde yürüyorum sürekli. <laughs> Roma'ya ben 10 sene önce gelmiştim. Unutmuşum. Hiç hatırlamıyorum hatta. Yani böyle Vatikan'da falan beklediğimizi hayal meyal hatırlıyorum. Onun dışında hiç yok. Burası şöyle büyük bir meydan. Şu restoranı, karşıdaki restoranı gördüm dün. Şurada karşıda bir şeyler var. Pizzacı falan var ama bilemedim. Ha, şurada Pompei'ye gidecektim. Dün akşam şuralar ışıklıydı. Hala ışık yanıyor da aydınlık olduğundan gözükmüyor tabii ki. Benim otel şeye çok yakın. Vatikan'a çok yakın. Vatikan biraz kuzeye düşüyor olabilir.
Non ho il telefono.
Evet. Pompi. Şuradan ne var burada? Espresso. Evet. Başka ne var? Bakalım kruvasan var mı? Sadece tatlı mı? Evet. İtalyan kahvaltısı. Kahve. Cappuccino'ydu ama ben latte aldım ve de kruvasan. Tabii ki. Ya sanırım bu şekerli. Şekere boğulacağız sabah sabah. Kahvaltımızı yaptık. Kahvemizi içtik. Şimdi Trevi Çeşmesi'ne gidiyorum. 1 lira atmaya. 1 euro değil tabii ki. <laughs> 40 dakika falan sürüyor olduğum yerden. Yürünür ya. Hava da çok güzel zaten. Soğuk değil. Yürüdükçe şey yapıyorsun, ısınıyorsun. Açılırsın hem. Açılırım. Ay her taraf ışıklı ışıklı, çok güzel. Aa, hostelin önüne gelmişiz. Farkında değilim. Canım hostelim. Şurası. <laughs> Gösteremedim. Burası işte. Şu sokak. Ne kadar verdim kahvaltıma? 4 euro verdim. 3, 4 aynen. 3 euro şeydi, kahveydi, 1 euro da şey, kruvasan. Güzel. Ne kadar ediyor? Neyse bilmiyorum. Siz şey yapın, günlük şu anki kura göre hesaplayın. Kahvesi falan çok güzeldi. Aa, kardeşime kahve alacağım unutmadan. Kardeşime kahve alacağım. Ay, sokakların güzelliği. Burası sanırım oteller bölgesi bir de. Çok fazla otel var. Şu büyük kapıların içinde böyle şeyler var. Bu büyük kapıdan giriyorsunuz mesela. İçeride ayrı bir böyle dörtlü falan apartmanlar var. Benim otel öyle yani. Buraların da öyle olduğunu düşünüyorum. Kutsal Melek Kalesi. Ama buraya yarın geleceğim. Şu an Trevi'ye gidiyorum. Sanırsam girişi de kaç liraydı? Thank you. Sanırsam girişi de 10 euroydu. Yanlış hatırlamıyorsam.
Buradan görüntü verebilirim. Üstünden <laughs> yetişemiyorum. İnsanlar memleketine gitti herhalde. Çok kalabalık değil. Düşündüğümden daha az kalabalık. Karşısı güzel. Yürüyünce ısınıyorsun ama soğuk aslında. Biraz burnum üşüdü. Kilisenin çanları çalıyor. Ben de o tarafa doğru gidiyorum. Saat daha 12 olmadı aslında ama. Aa, dediğim pizzacılar şu. Şeyler böyle parça pizza satılıyor. Ve ucuz. Nereden geliyordu acaba ses? Doğru yolda mıyım? Doğru yoldayım.
Ma pure quelli che non sono nipoti, no?
Bir tane kızla gülümseşleştik. Nasıl? Gülümseleştik. Gülümseleştik. <laughs> Selamlaştık. Konuşamadım. Ama soğuk ama ben çok mutluyum şu an. Çok mutluyum, çok mutluyum. Tabii ki herkes çift. Ya da 3-4 kişi. <laughs> Tek gariban benim. <laughs> Ya ben çok kişi gezmeyi de sevmiyorum ya. Of, ne olacak böyle bilmiyorum. Çok aşık olmam ve çok aşık olduğum kişiyle gezmem lazım. Ben size bir ara aşk hikayelerimi anlatayım. Bayağı acıklı. <laughs> Aa, sokak çok güzel. Şunlar daha ışıltılı gözüküyor. Ama kamera gördüğünü yansıtamıyor maalesef. Teren teren. Hep iyilikler. Alpino'ya ne alsam acaba? Meydanda şöyle bir ağaç var. Çocuklar dileklerini asmışlar. <laughs> Ya. Çoraplar. Aa, Barış. Ya tatlılığa bakar mısınız?
Çeşmeye hala ulaşamadım ve ikinci molamı verdim. Güzel bir mekandayım. Az kaldı ama 10 dakika falan kaldı. Perugi. Atıştırmalıklarım. Hepsine 5 euro vereceğim. Uygun yerleri ararsanız bulursunuz. Paramızın değeri olsaydı düşünsenize 5 euro ne ki hiçbir şey. Hiçbir şey yani. Acıktım sanki ya. Kruvasan bana yetmedi. Ya az önceki oturduğum yerde bir oturdum bir daha kalkamadım. Bayağı bir şeyler yedim içtim. <laughs> Yedim içtim, yedim içtim. Ne kadar verdim? 20 euro verdim. Hepsini göstermedim size. Ayıp olmasın diye. <laughs> Şimdi Trevi Çeşmesi'ne gideceğim. Doydum falan. Aa, sokak çok güzel. Buradan gideyim.
Ma l'Andrea.
<laughs> Kameramı. Benim kamera küçücük ya. İnsanlar cidden burada da anlamıyorlar. Daha sonra şey yapıyorlar. Fark ediyorlar. Aa, burası meşhur gelatocu mu? Galiba. Ama şu an canım istemiyor. Daha sonra.
Ben dedim ya 10 sene önce geldim diye Roma'ya. Şu an geldiğim yeri hatırladım. Burada ben çanta almıştım hatta. Tam 10 sene olmuş. Buranın devamı Trevi Çeşmesi. Az kaldı yani. He, şunları yapıyor. Görünüyor mu? Ay ne güzel. Ve Aşk Çeşmesi. Kalabalığa bakar mısınız? Buraya Üç Yol Çeşmesi de deniyor. Şöyle kendime çevirip anlatayım. Buraya Üç Yol Çeşmesi de deniyormuş. Burada toplanan paralar bir süre sonra, yani senenin sonunda 1 milyon euro olması lazım. Görevliler tarafından toplanılıyor ve kiliseye bağışta bulunuyormuş. Kalabalık. Ben seneler önce geldiğimde burası şeydi, kapalıydı. Yani nasıl diyeyim, tadilattaydı ve çeşme falan yoktu. Yani sadece şey var, böyle brandalar falan vardı. Şimdi 10 sene sonra yeniden görüyorum.
Burada sıra bekliyorsun fotoğraf çekilmek için. Bakmak için de sıra bekliyorsun. Her şey için sıra bekliyorsun. Kalabalığa bakar mısınız? Ama çok güzel ya. Ayrılasım da gelmedi şuradan ama kalabalık da biraz canımı sıktı.
Ah, aquí ve.
Of, güzelliğe bakın.
Ci troviamo alla fontana.
Pantheon. Buraya giriş nasıl bakalım. Ay az önce bir dondurma aldım ve yedim. Dondum, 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 dondum. Pahalı olmasa yemeyecektim. <laughs> Artık almış bulundum. İnşallah hasta olmam bu soğukta. Kocaman dondurma yedik. Ay, burnum falan hep aktı. <laughs> Üşüdüm ben ya. Pantheon. Ne yapayım şimdi? Nereye gideyim? Akşam yemeği yemeye gideyim. <laughs> Sadece yiyip içeyim. Ama pizza yemek istiyorum bu kez. Bu satılan var ya, böyle kare kare satılıyor pizzalar mekanda. Alıyorsun, kenarda yiyorsun büfe gibi. Oradan yemek istiyorum. Etrafı göstereyim biraz.
Flower. Bakayım burada yemeği. Bir bakacağım. Etrafımı çekeyim. Ya ben ucuz pizza yiyecektim ama şurada Pantheon'a karşı oturmak <laughs> istedi canım. Tam bir turistim şu an. Asla gezgin değilim. <laughs> Roma'da sonuna kadar turistliği yaşıyorum. Ya ama bakar mısınız manzaraya ve pizzama? Şunun ikisi ne kadar? 12, 18 euro. İkisine 18 euro vereceğim. Olsun. Olsun. Bir daha mı geleceğiz dünyaya deyip. <laughs> Kesmişler mi bunu? Kesmemişler. Kesmem lazım önce. İyi, pizzam çok güzel. Ama dünkü yediğim de çok güzeldi. Çok iyi. Burada hamur yiye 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 hamur olacağım. Sadece çok üşüdüm.
Pala al panettone.
Şöyle bir mekandayım. Şarapları çok güzel. Ki ben çok şarap düşkün değilim. Beyaz şarapları çok iyi. Kırmızıyı daha denemedim. Ellerim şu an var ya buz gibi. Navona Meydanı'nın burası da akşamı. Hala bomboş. Şu an Almanya'da mesela Berlin'de muhtemelen Christmas marketler ağzına kadar doludur. Çok eminim. At yarışı.
Ci risiamo ragazzi, pronti? Pronti? Via! Go!
Ben de oturdum izliyorum.
Ay, videonun sonunu getirmeyi unutmuşum. Çok soğuktu, üşüdüm. Soğuk da değildi ama gecenin ilerleyen saatlerinde bir anda soğudu yani hava. Sesim falan değişti tekrardan. Yarın müzeler kapalı, Vatikan'a gitmeyi düşünüyorum. <sighs> Roma'nın devam videoları için beni takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. <laughs>